Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir başka videoda karşınızdayım. Bu arada videoları kısaltma kararı aldım. Yani çok uzun şey yapmayacağım. Yani bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani diğer türlü biraz zor oluyor editler vesaire. Bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Hep beraber <laughs> göreceğiz açıkçası. Şimdi bir tane işimiz var. Bir araba yapacağız. Sanırım araba 2006 Ford Mustang. Müşteri anahtarlarını kaybetmiş sanırım. Bakalım anahtar yapabilecek miyiz? Bazen sıkıntı çıkartabiliyor. Umarım bu sefer sıkıntı çıkar. Şuradan sola dönelim yolu kaçırmadan. Yolu kaçırmadan sola dönelim. Bakalım neyin nesiymiş, problem neymiş. Umarım bataryası falan iyidir ki bataryasının iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü uzun süredir kullanmıyor. Sanırım uzun süredir araba yatıyor. O yüzden kablo çekmemiz gerekecek. Zaten ben sistem yapmıştım. Takviye vesaire için kablo düzenini falan halletmiştim ben. Yani pratik olsun diye. Beni çok yormayacaktır. Bakalım. Bu arada Kick yayınlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Kick yayınlarıyla beraber aynı şekilde Instagram ve YouTube'a video çekmeye çalışıyorum. Yani biraz zor oluyor ama çabalıyorum. Bakalım bundan sonraki süreçlerde hepsine eşit ağırlıkta, yani eşit ağırlıkta gideceğim ikisine de. Üçüne de daha doğrusu. Yani ortada tutacağım hepsini ki bakalım elimden geldiğince YouTube, Instagram vesaire paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle sağa döneceğiz. Bakalım geldik sayılır. Hop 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 hop. İnşallah benden önce başka birisi gitmemiştir de. <clears throat> Abi dün bir tane olay yaşadım. Ya bir saat araba sürdüm abi. Bir saat araba sürdüm ama gitmeden önce adamı arıyorum. Diyorum ki abi işte birilerini önce aradıysa ya da birileri yoldaysa ben gelmeyeyim. Hani çünkü birden fazla şirketi arıyorlar ya. Adam diyor yok kimse yok gel. Kimseyi aramadım gel. Abi de yol da uzak. Bir saat araba kullandım abi. Abi bir baktım adam açmıyor açmıyor. Sonunda ulaştım işte adama. Adama ulaştım. Sonra adam bana diyor ki birileri kapıyı açtı diyor bak. Hatta şöyle yaptım emin olmak için. 45 dakika geçti, ben hala yani yol 15 dakika kaldı. Ben bir daha adamı aradım emin olmak için. Diyor ki gel sıkıntı yok bak 15 dakika kalmış. Sonra 15 ben oraya varıyorum, adam arıyorum, diyor ki başkası açtı. Ya ben çok sinirleniyorum böyle olunca ya. Çok var ya. Yani sinirlenmeden duramıyorum. Yani aradı adamı aradım, bağırdım, çağırdım yani. Yani ne yapayım başka yani.
Başka türlü kendimi rahatlatamıyorum. Maalesef böyle olunca sinirleniyorum. Kendimi tutamıyorum. Evet arkadaşlar, araba bu sanırım. Aynen bu 2006 model sanırım. Peki ben buna batarya nasıl bağlayacağım? Neyse, batarya bağlama olayına gelince halledeceğim. Şuraya park edeyim şimdilik. Şuraya park edelim. Şöyle geri geri geleceğim abi. Geri geri geleceğim. Geri geri park edeyim. Öyle işte. Genelde yaşıyorum bunları ya. Hatta bir tane videoda mı görmüşsünüzdür. Bir tane videomda görmüşsünüzdür. Yani mesela koşturuyorum, benden önce diğer çilingir gitmesin diyor oraya. Benden önce gittiği zaman ben iş kaybediyorum hem de vakit kaybediyorum. Ya en önemlisi vakit benim için. Problem değil. Pardon, şöyle numara arıyor. Hello?
Hey, are you in a white van?
Yes, ma'am.
Oh, that's us right here.
Yeah, I got you. But how can I get in the jump in the car? I need to park near the car for put the jump cable.
Oh, okay.
But maybe I can do that. Let me first make a key. I think I can do that. All right.
My car.
All right, thank you. Evet, geldik, şöyle arabayı stop ettirelim. Arabayla ilgili bir işimiz yok. Hatta açıkta kalabilir ya. Problem değil. Açıkta kalabilir. Şöyle kalsın açık. Evet, umarım araba açıktır. <clears throat> Kilitliyse ekstra ücret yazar. Klasik. Evet, anahtar yapmak için arabanın kontağı üzerinde çalışacağım abi. Böyle geçelim. Evet, 2006 model Ford Mustang. Biraz bakıma ihtiyacı var gibi ama tabii bu bizim işimiz değil. Çok güzel, araba açık. Yine klasik. Araba iyi bok götürüyor arkadaşlar. Klasik yani, biliyorsunuz diğer videolardan. Yalnız hava çok sıcak. Bu arada şunu şöyle alalım. Neyse, otomatik koltuk galiba. Güzel bataryası varmış ya. Bataryayla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Şöyle kontak üzerinden hızlı bir şekilde alacağım. Daha önceki işlerini. Yes. Wrong one. Ah, I'm sorry. <laughs> That's the white too. All right, that's the 2006, right? <laughs> Abi yanlış arabaya gidiyormuşuz. Ben diyorum ki araba açık. Şey iyi. İnsanlar da arabayı açık unutmuş. Aa. <laughs> Yanlış arabaya gittik abi. Yanlış arabaya gittik. Az kala var ya. <laughs> Güzel güzel. Neyse şurada yer de varmış burada. Ya çok güzel. Yer de varmış. O zaman şöyle tamam, bu 2000 o da onun modeli biraz yüksek olabilir ya. Sanırım yanlış geldik. Neyse.
Yanlış geldik. Neyse, adamın bizi uyarması iyi oldu. <laughs> Allah'tan buradalar, yoksa sıkıntı. Yanlış arabayı yapıyorduk. Bu arada araba 2006 Mustang GT'ymiş. Güzel, jantlar falan iyiymiş. Neyse. Eşyalarımızı alıp kontağın üzerinde çalışalım. Aynen kalsın. Şöyle geçelim hemen. Evet. Umarım araba kilitli değildir. Hadi bakalım. Evet, bu araba da bakım istiyor. Güzel. Araba kilitli ama araba ölmüş arkadaşlar. Araba ölmüş. Şu bataryayı şuradan alalım. That's the brand new battery.
No, this is better than that. That's a better for a truck.
Okay, I got you.
Better here.
Evet, şöyle mesajlarımıza cevap verdikten sonra abi araba çok pis. Oturmak istemiyorum ama yani daha önce de bir şeyler sermek istedim. Neyse.
How are you?
I'm good, how are you?
Huh, could be better.
Yeah, you need a key for Buick LaCrosse?
Yes.
Okay, I can make for you. Okay, give me about 30 minutes, I will be there, okay?
How much is this gonna cost me?
I can make for you 190.
190?
Yes, ma'am.
Oh no, I ain't got that much. I'm sorry. Thank you.
How much you can pay?
I only got $100.
Ah, okay. Okay, let me call the company and call you back.
All right, thank you.
Abla 100 dolar olmaz ya. Yani bazen müşteriler böyle arıyor 100 dolar falan. Yani maalesef 100 dolar olmuyor yani. 100 dolar beni kurtarmıyor ki. 100 dolara neden yapayım anlamıyorum insanları. Öyle WD-40'ımızı sıkalım. Yani insanlar neden bu kadar ucuza kaçıyor anlamıyorum gerçekten. Neyse biz işimize bakalım tekrar. Bunu hızlı bir şekilde yapmam lazım. Evde misafirlerim de var. Öyle hemen açabileceğimi düşünüyorum zaten. Yani biraz zorlanıyorduk eskiden ama artık biraz ustalaştık mı diyelim yani. Usta bilmiyorum. <laughs> O kelimeyi de daha kullanmak istemiyorum ama. Neyse şöyle hemen şöyle biraz sıkıntılı bir yerde. Bunun kapağı falan yok mu? Heh. Böyle kalsın diyeceğim, pek bir fark etmedi ama. Aynen şöyle. Evet, açı bulamadım. Oo, bir de direksiyon kilitli, çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Umarım direksiyon kilidinden dolayı açılır. Vaktimi almaz çok.
Evet, güzel. Güzel gidiyoruz gibi. Devam ediyoruz. Evet, bir tane daha. Ama hadi artık. Hadi artık. Olmazsa kapıdan bulmaya çalışıyorum ama kapıdan vermiyor. Kapıdan yanlış veriyor. Aa, çok güzel. İşte bu. İşte bu. <clears throat> Çok güzel. Şunu geri alalım. Evet, kontağı açtık. Arabanın aküsü ölü olduğu için göstermiyor. Bu nedir ya? Şu kirliliğe bakar mısın? <clears throat> Arabanın aküsü ölü. Problem değil. <clears throat> Şimdi buradan bir hemen yeni bir kod alalım. Anahtarı keselim. Sonra işimiz tamam. Yanlış yerine ters böyle tuttuğunuz zaman bazen kodu ters verebiliyor. Sıkıntı yok. Neyse 1 1 1 problem yok. Üçüncü de birmiş. Tuhaf. 3 3 4 1 1 3 4 5 3 3 bu da 2. Gayet iyi. Anahtarın doğru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Anahtar doğru. Gidip emin olmak için keselim. Şöyle yine her zamanki gibi deneme anahtarı keseceğim. Evet. Şöyle şuradan bir deneme anahtarı alalım. Ford. <clears throat> Aynen, bu eski anahtarı kullanabiliriz. 1 1 1 3 4 5 3 2 4 5 3 2. Hadi bakalım.
Makine sanki anahtarı bir tık yanlış kesti gibi ama bir bakalım. Kalite kontrol testi yapalım. <clears throat> Kalite kontrol testi yapalım abi. Şöyle bir besmele, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ver bakayım. Aynen. Anahtarı yanlış kesti makine. Anahtarı olduğundan ince kesti abi. Zaten belli oluyor yamuklu. Bir daha keseceğiz. Bir tane daha boş anahtar kesmemiz gerekiyor mecbur. Yoksa çalışmaz. Evet, düştü anahtar. Şöyle takalım tekrar. Evet, bir sonraki anahtarı kesiyoruz. Bakalım bu çalışacak mı? Bunun çalışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Evet, deneme anahtarımız hazır arkadaşlar. Bence çalışacak. Yani <laughs> öyle düşünüyorum. Umarım bir problem olmaz. Vakit kaybı yaşamayız. Haydi bakalım. Evet, tekrar deniyoruz. Çalışacağını düşünüyorum bu sefer arkadaşlar. Aa, şaka mı? Çalışması gerekiyor. Evet, çalışıyor gibi ama. Neyse, önemli olan kontak arkadaşlar. Kontakta da çalışmıyorsa bir problem vardır demektir. Bence çalışacak ya. Hadi. Evet, işte bu kadar. Dediğim gibi. Anahtar doğru arkadaşlar. Anahtar gayet iyi. Kapıyı bilmiyorum. Muhtemelen kumandalı anahtar veririm bunlara. Olursa bu müşterilere kumandalı anahtar veririz. Zaten kontakta çalışan anahtar. Olsun, gerisi önemli demek. Kapı değişen olabilir. Yani en son hatırlarsam bir tane Ford yapmıştım. Kapı üzerinden kod aldım. Kapı üzerindeki kod kontakta çalışmadı. Kontakta çalışmadığı için biz kontağa uygun yapalım. Şöyle. Şuradan bir anahtar alalım. Bu değil. Güzel. Hemen seri bir anahtar daha keselim. Kumandalı anahtar programlayacağız. Anahtarı tekrar konumlandırıp keselim. Kesip programlaması kaldı sadece. Sonrasında başka bir işimiz kalmıyor. Şu da kalsın şu şekilde.
Evet, anahtarımız hazır arkadaşlar. Şöyle temizleyelim. Şöyle anahtarımızı alalım. Programlamasını yapıp işimizi bitirelim. Evet, şöyle makinemizi alalım. Zaten kutusunda değil. Kutusuna koymadım. Daha sonra kutusuna koyacağım. Öyle bakalım neredeymiş bunun OBD portu. Evet, bunu taktık ama bir şey eksik arkadaşlar. Şöyle anahtarı tekrar deneyeceğim. Dönüyor mu kontakta? Çok güzel. Evet arkadaşlar, anahtarımız döndüğüne göre programlama işlemine başlayabiliriz. Evet, araç bu bu arada. 5.0 motor. Klasik Mustang GT 2006 model. Eskiden çok sevdiğim bir kasaydı. Hala da severim. Güzel araba. Neyse, hemen programlama işlemine başlayalım. Daha önce monte ettiğim kabloyu takacağım biliyorsunuz. Şöyle şuradan alalım. Buraya koyuyorum pratik olsun diye. Şöyle soket girişi yaptım daha pratik olsun diye. Kendi kaputumu açmama gerek kalmıyor. Şimdi şöyle şu soketi takalım. Şu soketi taktık. Artı eksi burada. Hemen işimizi halledelim. Evet, sanırım burası şu artı olması lazım. Ters yapmayalım. Sonra havaya uçarız. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Şöyle cihaza elektrik geldi mi diye bakacağım. Şu silecekleri kapatmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Şöyle sinyal gelecek birazdan. Bu arabanın sesini merak ediyorum. Eminim siz de benim gibi merak ediyorsunuzdur. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Bu arada tablet bitmiş, şarjı iyi. Gayet iyi. Bunun biraz kısa sürecek. 10 dakika. Genelde Ford'larda 10-12 dakika bekliyorsunuz ama bunda hemen hızlı hızlı olacağını düşünüyorum. Yani öyle umuyorum. Bize çok vakit kaybettirmez umarım. Arabanın içi leş gibi ama oturuyorum. Eve gidince bir duş almam lazım. Sağlam bir duş. Evet, güvenlik ışığı yanıp sönüyor. Hemen programlamasını yapalım. Güvenlik ışığı sönsün. Sonra arabamızı çalıştıralım. Evet, geldik şöyle Ford Mustang, Mustang, Mustang GT, Mustang Mach var. 2005-2006. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet, anahtar ekleyeceğiz arkadaşlar. Ford'lar için minimum 2 anahtar olması lazım sistemde, yoksa araç kontak almaz. Bu arada genel bilgi verelim. Minimum 2 anahtar olması lazım, yoksa araç çalışmaz. Evet, gördüğünüz gibi hızlı. Evet. İşte bu kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Deneme 1. O güç yetmiyor. Güç yetmiyor arkadaş. Oo, bataryaya güç yetmiyor. Neyse, şöyle kumandayı programlayalım. Kumanda programlaması tamam. Tekrar kontağa bağlayacağım. Biraz daha güç toplaması lazım. Biraz daha güç toplaması lazım arkadaşlar. Şöyle. Biraz daha güç toplaması lazım. Bir daha deneyelim. Bendeki diğer küçük aleti deneyeceğim arkadaşlar. Bu benim araba yeterince güç vermiyor sanırım. Kablonun uzunluğundan olabilir. Öyle bendeki küçük aleti deneyelim. Bu biraz daha fazla güç veriyor. Bakalım, umarım çalışır. Umarım çalışır. Şarjı var gibi duruyor ama olmaya da bilir. Bir deneyelim bakalım. Yanlış takmadığımı düşünüyorum. Artı eksi. Batarya komple öyle arkadaşlar bu arada. Şöyle boostlayalım, umarım çalışır. Güzel. Çalışıyor. Bu sefer yeterli güç olacağını düşünüyorum. Haydi bismillah. Sesini merak ediyorum. Ben de biraz güçlü bir araba. Şaka mı bu? Neden kontak almadı? Might be battery completely dead.
It's better. All right, well, as long as the key work, we'll get it straight. You got to worry about it.
Hold
As long as it turn over, it's good.
on. Let's try one more time. That's the is the negative. Okay. I put to here. And that's the positive. Yeah. All right. Let me try one more time. Ay bismillah, bir daha.
Evet, batarya komple ölü. Ya da başka bir şey var.
Yep. Long as doing that, we just take it. We'll take the battery up there and get a little charge.
Yeah, okay, yeah, I will hit the gas a bit. Let's try crank it up, okay?
Okay.
You got it?
Yeah, it did it, but it won't. It's too dead. But it tried to turn over.
All right.
So we good on that.
All right, sir.
Yep.
If you want, you can try crank it up for make sure.
I tried to it tried to turn, but it's good.
Okay.
Yeah.
All right. Tamamız, çalıştırmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Ben sesini merak ediyordum ama batarya komple ölü olduğu için maalesef sesini duyamıyoruz. Bu seferlik böyle kalsın, yapacak bir şey yok. Alright, sir.
How much we owe you?
245 total with the remote.
245.
Yes, sir. Come on, you are rich.
Nah, man.
<laughs>
You taking it all.
Ah, no, company take it all, <laughs> not me. <laughs>
80, 100, 20, 40, 50, 80, 100. 20, 40, 50, 72. You said 240 what?
245.
You count that?
There you go. Thank you, sir.
Yep. Mm-hmm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 8, 9, 10. All right, sir. Thank you. I appreciate you.
All right. Hey, you be a witness. Tell her how much it costed, cause she told me it was. Tell her how much it cost.
Oh, okay. Ma'am, total is 245, okay?
Okay.
Yeah.
Yeah, I made the remote key too for you. You have a remote too, okay? For lock and unlock the door. All right.
All right. Thank you.
Have a good one, sir. Be blessed. Evet, işimizi bitirdik. Aletleri almayı unutmayın. I think I not forget my computers. Yeah. Aletleri unutmayalım arkadaşlar. Önemli. Başka da bir şey bıraktığımı düşünmüyorum. Evet, bize müsaade.